Yürekli olursan önünde her kapı açılır.
Ben kapıyı üzerine kilitleyeceğim. Şüphelerini görüyorum Garen. İçini kemiriyor.
Aklımı karıştırma canavar!
Seni şuracıkta öldüreceğim. Yemeğe çıkalım mı?
Hayır. Ne zaman uğrayacağını merak ediyordum. Anın tadını çıkar Hecarim.
Senden emir almam.
Biraz garip bir durum.
Senin için her şey şaka değil mi?
Bak kim gelmiş.
Can verdiğini göreceğim.
Çabuk ol Lucian. Belki onu hala kurtarabilirsin.
Seni öldüreceğim.
Ah, Senna için mi geldin? Hala vakit var.
Yeter!
Hop, 2, 3, 4.
Ben de kendimi kötü sanıyordum.
O yumurta kımıldadı mı?
Ah, hayat mucizesi.
Çok tiz, çok tiz diyorum anne!
Keder, ümitsizlik, müzik gibi geliyor. İşte buradasın. Kabilene ne oldu acaba Tryndamere?
Aklımı bulandıramayacaksın.
İşte kaybının acısını yaşayacak biri.
Bir kereydi. Bir daha olmayacak.
Ha, abin selam söyledi. Daha doğrusu haykırdı.
İmkansız.
Hayata tutun Tryndamere. Birlikte çok vakit geçireceğiz.
Göreceğiz.
Ha güzel. Hala yaşıyorsun.
Lady Alice, neredesiniz?
Kaçmana izin mi verdi? Güzel. Sana iyice bakayım.
Yaklaşma! Seni canavar!
Ne zaman uğrayacağını merak ediyordum.
İlk fırsatta seni delik deşik edeceğim. Işık muhafızları karanlıktan korkmaz.
Ama korkacaklar Senna. Evet. Başyapıtıma bak, katip. Öyle gitmek yok. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Sıkıntı yok. Er geç hepsi bize katılacak. Belki bunları tanırsın. Öyle gitmek yok. Nereye gittiğini sanıyorsun? Şşş, hemen geçecek. Endişelenme, sadece ruhun. Çabalaman yeter küçük şey. Ah, önüne geleni alıyorlar. Bana bir hikaye anlat. Evet, sen. Ruhun benim. Kıvran, kancaya takılı solucan gibi. Ölüm mü? Yok, o kadar basit değil. Çık dışarıya oynayalım. Son sözün nedir? Ölmek için yalvaracaklar. Kaçış yok. Dur bakalım nereye? Zavallı kayıp ruhun. Birlikte yapacağımız eziyeti düşünsen. Daha bitmedi. Ben unutmam. Ah, sonsuza dek birlikte olacağız. <laughs> Evet, her şey daha kötü olacak. Ben bitti dediğimde biter. Geri geleceksin. Geri geleceksin. Saklanacak yer yok. Hangi leziz acıyı tattırsak acaba? Çığlıklardan önceki sessizlik. Evet. Ah, sefaletin tatlı melodisi. Enerjin beni doyuruyor. İşte bu. İşte çaresizlik. Acele etme, anın tadını çıkar.